Herkese merhaba arkadaşlar. Dizi TV kanalına hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine karşınızdayım. Burak Özçivit'in yepyeni görüntüleriyle geldim arkadaşlar. Yakışıklı oyuncu Burak Özçivit'in bu fotolarına bayılacaksınız. Bildiğiniz gibi Burak Özçivit Kuruluş Osman dizisinde Osman Bey'i canlandırıyor. Burak Özçivit'in en güzel fotolarını sizler için bir araya topladım arkadaşlar. Umarım beğenirsiniz. Şimdi ise sizleri videoyu sonuna kadar izlemeye davet ediyorum. Videolarımı beğenmeyi, kanalıma abone olup desteklemeyi unutmayın. Hoşça kalın. Diğer videolarımda görüşünceye dek.